Beş vakit namazını camide kılan, dergahlarda zikirle meşgul olan mümin kardeşlerimize soruyoruz. İman ettikten sonra ne gelir diyoruz? Hani imandan sonra ne gelir? Müslümanlığa göre, İslam'a göre iman ettikten sonra bir Müslüman ne yapacak? Hiç tereddüt etmeden cevap veriyor. İmandan sonra amel gelir diyor. Öyle mi değil mi? Hep öyle söylüyorlar. İmandan sonra amel. Vallahi yanlıştır. İmandan sonra amel gelmez. Ya ne gelir siz söyleyin? İmandan sonra ilim gelir. İlim olmadan amel olmaz. Bakın aradan o ilmi çekmiş almışlar. Kaydırmışlar, kaçırmışlar, nasıl yapmışlarsa. Halka böyle intikal etmiş. İmandan sonra amel gelir hocam diyor. Değil, açıp okuyalım kitabı. İman ettikten sonra araya hemen ilim intikal eder. İlimden sonra amel başlar. Çünkü ilim olmadan amel edilmez. Amel ilmin neticesidir. Namaz kılacaksınız. Mesela imandan sonra namaz geliyor hemen. İman ettikten sonra namaz kılacaksınız. Namazdan daha çok tekrar edilen bir ibadet yok. Oruç senede bir ay, hac senede bir sefer, zekat senede bir sefer. Ama namaz günde 5 sefer. En çok tekrarlanan bir ibadet. Peki şimdi namaz kılacaksınız. İlim olmadan, namazla alakalı ilmi hali bilmeden nasıl namaz kılacaksın? Namazda mesela kıraat farz. Sure-i Fatiha'dan sonra okuduğumuz ayetlere ne diyoruz siz söyleyin? Zamm-ı sure. Yani Fatiha'nın üzerine ilave ederek okuduğumuz ayetler olacak, sureler olacak. Siz kıraat okuma bilmeden Kur'an'ın namaz kılarken namazda okuyacağımız ayetleri almadan, öğrenmeden, tahsil etmeden nasıl namaz kılacaksınız? İlim olmadan nasıl namaz kılacaksınız? İlim olmadan nasıl hacca gideceksiniz? İlim olmadan nasıl zekat vereceksiniz? Zekat nasıl verilir, kime verilir, nerede verilir, nasıl verilir, hangi hallerde, hangi eşyada, hangi maddede? Binlerce mesele var. İşte onun için değerli kardeşler, imandan sonra amel gelir diyerek işin içinden çıkılmış ve ilim ihmal edilmiştir. Halbuki Allah'ı tanımanın yolu ilimdir. Allah'tan korkmanın yolu ilimdir. İnsan tanımadığı şeyden korkmaz, tanımadığı şeyden çekinmez, tanımadığı şeyin hakkını veremez, tanımadığı kimseyle alakadar olamaz.
Tanımak da ilimle olur. Kur'an'ı açıyoruz, ne diyor? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Allah'tan ancak hakkıyla korkan, Allah'ı tanıyan, Allah'ı tanıtan ulemadan başkası değildir. İnnemâ ancak ve ancak el ulema, ulema bu işi yapar. İlim olmadan nasıl yapacaksınız? İlim. İşte değerli kardeşler, bugün alemi İslam'ın en büyük boşluğu